Teşekkürler. Aa, sen burada dört tane yakalamışsın. Kaç, kaç saattir buradasın peki Hüseyin abi?
Dokuz buçukta geldik.
Üç saattir dört tane istavrit mi yakaladın?
Tabii. İşte diyorum ya, nasıl bir şey.
Aa, e sen akşama kadar ancak bu dört tane daha olur.
Fark etmez. Balık gelmese de olur.
Hüseyin abi ben şöyle yanına oturayım, olur mu?
Otur tabii buyur ama dikkat et.
Peki Hüseyin abi sana bir şey soracağım. Bu oltayı atarken dua ediyor muyuz? Niyetleniyor muyuz?
Nasibimiz de varsa diyoruz.
Ama bir bereket duası etmek lazım.
Yani ya nasip, ya nasip diyoruz.
Çoluk çocuğun rızkı diye, ha?
Evet.
Hüseyin abi benim için deniz böyle işte deniz havası almak, nefes, görsel, manzara, doğa. Böyle işte moralim bozulduğunda giderim, izlerim. Benim için deniz bu. Peki senin için deniz ne demek?
Benim için bak geldi bir tane.
Ne geldi? Ay gördün mü, benim nasibimdi bu. Aa! <laughs> Ya abi ben sana diyorum, ben bereketli kızım diyorum ya. Çinekopum geldi vallahi.
Yok, istervit bu. He, bu istervit.
İstavrit ne? Ya ben çinekop sandım ya. <laughs>
Çinokop bu. Bunun takımı.
Olsun. O da, o da benim nasibimdi. Ben oturdum geldi. Ne zamandır gelmiyordu bu?
Falan.
Sabahtan beri dört tane toplamışsın zaten.
Ama sabahtan beri burada değildik. Şimdi bu taraftaydık.
Neredeydin? O zaman bir tane istavrit ikimizin ortak olsun abi, olur mu?
Tabii ki.
Yarısı senin <laughs> niyetin, yarısı benim.
Tabii ki. Şimdi bizim için deniz de nedir?
<laughs> Ne demek abi?
Ya memleket havasıyla konuşacaksak bizim orada deniz yok.
Tamam.
Havasına suyuna geliyoruz biz buraya. Sizin dediğiniz az önceki sakinliği ben gölde buluyorum. Kıtı yok.
Hüseyin abi hiç denize düştüğün oldu mu?
Yok, olmadı.
Nasıl olmadı?
Düşmedim.
O zaman sen bayağı dikkatlisin ya.
Tabii canım, dikkat gerekir.
Peki yüzmeyi biliyor musun?
Hayır.
Nasıl hayır?
<laughs> Hayır. Kim,
Şimdi denize bu kadar aşık bir adam niye yüzmeyi bilmiyor?
kim, kimse de inanmıyor yani. Yüzmeyi bilmem. Yani gerçi ya kendimizi kurtaracak kadar bir şey yaparız herhalde.
Aa, düşsen öleceksin. Biz şimdi bunu attık mı? Atıyoruz mu? Nasıl yapacağız?
Açacağız.
E buna istavrit gelirse peki?
Geliyor. Buna da istavrit geliyor.
E o zaman bir tane hamsi gidiyor. O zaman bir istavrite bir hamsi. Bir çikonu, bir çinekopa bir hamsi. O zaman çinekopa bir hamsi gitmesi daha mantıklı değil mi?
Evet. Yani şimdi parayla balık alıyoruz. Balık yakalıyoruz.
<laughs>
<laughs> Yani işin zevkini siz düşünün.
Aa! Ay! Bu hamsinin günahı ne?
Günahı bizim balığı sevmemiz. <laughs>
Yani sen niye amaçlarına hamsiyi kullanıyorsun? Günah değil mi?
Ya o da rızkını alıyor sonuçta. Ben de rızkımı alıyorum. Çinekop da rızkını alacak. Ben de rızkımı alacağım.
Ama biz bir hamsi verdik, çinekop bekliyoruz.
Evet. Nasibimize varsa.
Bunu ben de bir tutayım. Peki onu nasıl attık?
Nasıl yani? Nasıl attık?
Dur ben şöyle alta geleyim. Bunu böyle, bunu fırlatmanın bir şekli var mı?
Var tabii ki. Yani, tabii ki.
O da bir teknik mi? E niye bana göstermeden attın abi? Bir hamsi daha gidecek bak, ben göster diye tutuşacağım.
Olur mu?
Tamam, bakarız, gösteririz. Yani
Akşama kadar bekleyeceğiz elimizde oltayla.
işte hava kararına kadar buralardayız. Böyle vakit geçiriyoruz.
E peki yenge nerede?
Yenge evde.
O da meraklı mı?
Meraklı değil fazla. Meraklı değil.
E şimdi sen gidiyorsun balık kokuyorsun demiyorum sana gene mi oltadan geldin diye.
Yok canım, böyle gitmeyiz tabii canım eve.
Yıkanıp mı gidiyorsun?
Elleri en azından bir ellerimizi yıkıyoruz. Zaten e- eve böyle sokmuyorlar zaten.
Olsun, gene de balık kokuyorsun. Gene de balık kokuyorsun.
Eve sokmazlar böyle. Şimdi Hatice.
Yengenin adı ne? Hatice.
Evet, ona buradan selamlarımı, saygılarımı çok seviyorum.
Selam olsun. Seviyor musun Hatice ablayı? Ya o da seni seviyordur kesin.
Eş. Yani çok şükür.
Hatice ablamıza selam olsun. Balıklar akşam yemeğini bekliyor.
Teşekkür ederim.
Biz normalde mesela yemek yaparken ya da bir şey yaparken e, bu pişerken gidelim de bir işimiz var onu da halledip gelelim diyoruz.
Evet.
E, bunda o da yok, mecbur bekleyeceksin.
Yok. Bekleyeceksin.
Ay ne zor iş ya.
Bekleyeceksin işte.
Ya balık daha kıymetlendi benim gözümde biliyor musun abi?
Tabii ki. Ya kolay değil. on saat böyle bekleyeceksin, yeri geliyor. on saat bekliyorsun.
on saat.
on saat yani.
Peki bu balık tutma işi bir hobi abi.
Hobi.
Yani senin gibi bir sürü abilerim, amcalarım var böyle İstanbul'da da bekliyorlar hep böyle sabahtan akşama kadar.
Evet.
Özellikle emekli amcalar beklerler mesela.
Evet.
Bunu nasıl keşfettin?
Valla bana ilk bir abi hani derler ya şu, tut şu oltayı diye.
He?
Aynen öyle bir aldık. Bir tane de bırak.
Aa ben de tuttum şimdi bana da mı olacak?
<laughs> Bir tane de bırakamadık. Ya içinizden olacak biraz da.
Peki Hüseyin abi, kendi tuttuğun balığın tadıyla satın aldığın balığın tadının arasındaki fark ne?
Çok. <laughs> Çok.
<laughs>
Kendi tuttuğumuz daha tatlı oluyor.
Ay bak heyecanlandım ben de.
Kendi tuttuğumuz daha tatlı oluyor, daha kıymetli oluyor.
Ben de balığı severim. Peki balıklar sence akıllı mıdır?
Aklı üç saniye, dört saniye. <laughs>
<laughs>
Yani üç dört saniye bir aklı var.
üç dört saniye aklı mı var? Peki bunu ölçtün mü abi?
Evet, evet. Ölçtün değil, yeme vuruyor, çekiyorsun. iki üç saniye sonra tekrar vuruyor. Kaçmıyor yani.
Ay kıyamam.
Tabii. <laughs> Oradan doğru belli.
Hani balık akıllı derler ya.
Evet, git, gitti geldi.
Ay, kafası bir gidiyor bir geliyor.
Evet, balık da öyle. Evet, evet.
Demek ki o tabir oradan geliyor.
Evet.
Abi benim daha bir ton işim var vallahi. Gidip bir sürü yer çekmem lazım. Sen burada bekle abi. İlk çektiğin, tuttuğun çinekopu da benim niyetime ye.
Teşekkür ederim.
Çoluk çocuklara da afiyet bal şeker olsun. O benim niyetime atıldı çünkü.
Teşekkür ederim.
Ben öyle niyet ettim.
Teşekkür ederim.
Burada ağ ören abiler var. Selamünaleyküm. Ne oldu abi? Niye kaçıyorsun?
Sıkıntılı adamlar.
Niye abi?
Orada reisler var. Reislerle gel.
Kim var?
Reisler orada.
Reisler mi? Bunların patronları mı?
Reis işte. Asıl reis onlar.
Ha, patrona siz reis mi diyorsunuz? Hani kaptan diyoruz ha.
Kaptan.
Olsun abi ya, burada emek var ama ya. Baksana ağ örüyorsun resmen. Annemin dikiş ördüğü gibi. Bu elindeki tığ mı abi?
Evet.
Ha?
Evet evet.
Abi senin adın ne? Abi.
Abi, senin adın ne?
Lütfen.
İstemiyor musun?
Yok.
Ya ne olacak, iki sohbet edeceğiz abi. Sen mikrofon tut, ben sana yardım edeyim. O da mı yok? E ben kaptanlara gidiyorum o zaman. Sen sen beni sevmedin değil mi?
Alakası yok.
Alakası yok mu?
Seviliriz.
Sen niye böyle konuşmuyorsun? Evde de mi böylesin? Abi.
Orada reisler var vallahi.
O, onlara saygıdan mı konuşmuyorsun?
Onların deniz bilgisi daha çok.
Ben Deniz'i sormayacağım ki, ipi soracağım. On, şu an denizde <laughs> değiliz ki. Ha? <laughs> Kaptan, kaptan nerede kaptan?
O varken bize düşmez. O varken bize, bize düşmez.
Kaptan orada, kaptan kaçıyor baksana abi.
O varken bize düşmez.
Sen ondan, ona saygından mı konuşmuyorsun?
Ya.
He?
O varken konuşmak olmaz bize.
Niye olmaz, ayıp mı? Kaptan izin verir misin? Ben abiyle sohbet etmek istiyorum. Serbest mi? Bak serbest dedi. Ya nereye gidiyorsun abi? Kaptan iş bana düştü vallahi, ben örüyorum. Eskiden makrame ipleri vardı. Ha, örüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi kafama göre örüyorum.
Kıbleye doğru çevir.
Adamın ördüğü gibi örüyorum ha, ona göre. Bunu böyle çeviriyoruz. Böyle çeviriyoruz. <laughs> Seninki kaçtı. Bak böyle bir ilmik atayım bari. Değil mi? Böyle. Kafama göre. Doğru mu örüyorum? Yanlış mı? E sen kaçtın, ben ne yapabilirim abi? Ya benimle sohbet edeceksin ya ben öreceğim kafama göre. E bu bizim dikişe de benzemiyor. Ağır zaten, abi de bıraktı kaçtı. Hadi işiniz rast gelsin. Görüşürüz. Oltam olmayabilir ama bir tane taburem var. Abilerim burada oh balık tutuyorlar, oltaları bekliyorlar, kurulmuşlar. Selamünaleyküm abiler, kolay gelsin. Gelebilir miyim yanınıza?
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim. Pek bir gönülsüz söyledin abi. Sen kovalar gibi.
Aa, es estağfurullah olur böyle şey ya.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Abi sen nasılsın? Adın ne abi?
O yüzden.
Ercan.
Ercan abi. Nerelisin?
Aslen Manisa.
Manisa mı? Burada ne işin var?
Buraya yerleştim balık için.
Balık için mi?
Tabii.
Oo, niye? Man- İzmir daha yakın değil mi?
Hayır, Ankara'da daimi ikametim Ankara'ydı.
Ha, burası yakın diye buraya geldi.
Geldik, bir tatile geldik. Ondan sonra da bir daha dönmedik.
Aa, aa. E peki şimdi sen buradan tuttuğun balıkları satıyor musun?
Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.